Merhaba arkadaşlar, KNKS Gaming yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada önceki videoda sesim kötü çıkmış, doğru. Yine bu mikrofonu aynısını kullanıyorum. O yüzden yine kötü gelecektir. Bunun için özür dilerim. Bu arada aynı burada kalmıştık. Fakat ben gelene kadar zaman çok değişti yani. Tekrar güneş doğuyor. Şimdi ben buraya camları koyacaktım. Ondan önce şuraya koyayım. Tabii ki de bu kadar cam olmayacak. Şu an ayarlama aşamasında. Tam böyle güzel. Deniz manzaralı yapayım dedim bu arada. Şöyle şuraya da ya, şuraya şöyle bir cam. Buraya da böyle bir cam oldu. Şuraya da bir tane büyük koyayım. Burayı tamamen cam yaparım. Bu arada fazla kum keseceğim. 19 kumun yeteceğini sanmıyorum. İlk başta az cam yapacağım diye düşündüm de. Deniz kıyılı madem size sevinivereceğim. Güzel bir tane olsun. Oyunda da müzik çalıyor. Bir dakika müziği kapayım. Benden çok o ses çıkartıyor. Burada bir haç işareti. <laughs> Şunu da kırdık mı haç işareti olur. Ama tabii ki de bu tür şeyler yok bizde. Şurayı hemen kapatayım. Buranın camları olmadı ya. Şurası şöyle olsun. Neyse burası da böyle kalsın. Ben hemen bir taş keseyim. Şuradan maden açayım. Yine zombi geğiriyor ya. Üf. Ne yediriyorlar buna da be. Evet, taşa geldik. Hala geğiriyor. Oha! Yuh senin ya. Öf. Ben de zombi neden geğiriyor geğiriyor diyordum. Neyse tekrar gideyim. Alayım eşyalarımı. Herhalde full canla atlasam ölürüm. Alt tarafı ölürüm yani. Neyse bakayım intiharı deneyeyim. İntihar olumlu mu olumsuz mu? Oh olumsuz. Ha, olumlu olumlu. İntihar çalıştı. Şimdi geri gideyim oraya. Altın kazarak gideceğim tabii. Ki yine düşeceğim. Ama bu sefer şey olacak. Daha yüksekten değil daha alçaktan düşeceğim. Pickaxe'im yok. Atlayamıyorum. Tamam, buldum çözümü. Tık tık şurası gibi olabilir. Tamam. Oldu, pickaxe yapayım. Pickaxe, pickaxe. Oh, bütün eşyalar gitti. Crafting table'da dahil.
Neyse taşı elimle kazayım. Veya 2 dakika ağaç mı kessem? Neyse elimle kaz ya. Bugün kazarım. Neyse merak etmeyin. Yani bugün kazacağım. Şu an kazacağım ve... Tamam bu son herhalde. Son değilse çok pis ayar olurum ha. Ona göre. Ay. Neyse bugün bitecek. Ona güvenin yani. Ah heh bitti. Lan ay. Ay ay. Ay salak. Oo, bütün itemlar yakıyor orada. İyi de ben atlayacağım da ne yapacağım orada? Geberip gideceğim yine. Neyse belki bir çözüm bulabiliriz. Allah! Allah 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 Allah. Senin tövbe tövbe. Neyse yapacağım bir dakika. Yapacağım ya. Hayır oldum. Koskoca sabit kanca bunu mu yapamayacak? Allah! Oh! Oh! Atlayayım mı? İyi vuramıyorum değil mi? Ne bakıyorsun lan? Ben atlayınca sen de atlayacaksın değil mi? Hemen yukarı çıkalım. Ki bloğum yok. Kumları kullan. Bir dakika vuramaz. Tamam görüşürüz kanki. Aa, diğer eşyalar. Senin Creeper'ın var ya. Bir dakika ben aşağı geliyorum. He. Ay, nereye atladı? Nereye atladı? Ay, gel gel. Ay çok korktum. Şimdi nerede diğer itemlarım ya? Creeper mı? Aha. Oh be. Gitti her şeyim sandım ki gitmiş zaten. Pickaxe yok, odun yok. Hay. Mal niye hala geğiriyor? Tamam neyse şuradan. Gazlayayım. Creeper'ı bir bulayım da. İki laf diyeceğim ona. Ya sen de var ya. Atlarım bak. Ya sen gel lan buraya. 2 saat yapmıyordu.
Oh ve tam çıktım. Heh, şimdi al, balta da yok. Kes bakayım ağacı, kesebiliyor mu? Neyse, iki ağaç yeter. Bir tanesinden dörtlü çıkıyor zaten. Buraları aslında kessem mi diyeceğim ya da ya kalsın, boşver. Görün benim durumlarımı. Görün, bu kadar uğraşıyorum ben bu yaratıklarla. Ay. Evin üstü de açık ya. O kadar eskiden o kadar şey kesmiştim. Bir tane daha kesmeyeceğim. Uy! Senin ya. Sinir etti. Bu arada seslerimde bir gariplik oldu. Uy! Korku refleksi o. Opa. Nereden biliyorum oranın ok olacağını? O zaman şuradan bodosuna gidelim. Yağmurdan dolayı kasıyor ya. Şimdi yağmuru kapatayım diyeceğim de hiç hilesiz yapacağım ben bu oyunu da. Al işte ya. Kömür niye buldum? Bulmasaydım ne güzel devam edecektim taş kazmaya. Evin de şu an çok kritik bir noktada. Bir creeper'lık işi var. Aslında bir taneyle yok olmaz da. Hadi iki yapalım onu. Ayrı yerde ileride patlarlarsa. Amba kömür buldum. Eski kömürlerimden fazlasını buldum. Eski halimden daha çok level olacağım. Da oldum galiba. Eskiden kaç leveldik? Neyse ben şu kömürleri de alayım. Videoyu da burada bitireyim. O sıralarda ağaç keseyim azıcık, öyle geleyim. Ağaç kesme fazla bir şey yok zaten. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada abone olun. Videolarımızı takip edin. Ayrıyetten single player'a devam. İkinci bölümü izlediniz. Üçüncü bölümde çok yeni şeyler göstereceğim. Ve burada bitiriyorum.